Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte tek renk turuncu çekiyoruz. Yani bir gün boyunca P K X D'de turuncuya hiç değmeyeceğim. Değmemeye çalışacağım. Ve arkadaşlar ee, biliyorsunuz ki ya da bilmiyorsunuz bilmiyorum ama bunu bir takipçim istemişti benden ve ben de çekeceğim. Tabii ki de çekerim demiştim. Ama ilk öncelikle videoma geçmeden önce arkadaşlar sizlere bir şey söylemek istiyorum. Bir önceki videomda kod vermiştim. Ve bu kod e, çok kolay bir yerde aslında. Ama siz bulamamışsınız. Ve bulamadınız yani. O yüzden ben de size ipucu vermek isterim. Arkadaşlar yeşilin olduğu her yere dikkat ederek bakın lütfen. Yani yeşil, mesela burada şu an yeşildeyim. Ee, ve o videodayken yeşile değdiğim ya da yeşil olan bütün her yere dikkat edip bakın. Oralarda olabilir. Şimdi geçelim. Burada bu videomda da kod var. Ve arkadaşlar bu kod tabii ki de yoruma yazılıyor. Ama bir takipçim benden, bir sürü takipçim demişti, P K X D'nin şeyine mi yazacaksınız? Kod yerine mi yazacağız? Hayır tabii ki de. Yorumlara yazacaksınız. Ben de sizden kod doğruysa ilk yazan kodu burada adını ve kodunu isteyeceğim ve ona tabii ki de tabii ki de hemen gösteriyorum. Gösteremiyorum. Bulamadım. <laughs> Geçilmiyor. Mağazaya girilmiyor arkadaşlar bugünlerde. O yüzden dört yüz elmas veriyor kod. Kodumuz arkadaşlar çok kolay bir yerde. Ve arkadaşlar gerçekten kod var. Bazı kişiler kodu yok sanırım. Çünkü çok zor bir yere koydum sanırım. Böyle bir şeyler yazıyor. Arkadaşlar ben kodu koydum. Ama siz bulamıyorsunuz. Anlamadım. Şimdi arkadaşlar geçelim. İlk öncelikle turuncuya değmeyeceğimiz için böyle bir tane e, kıyafet giyeceğim. Bir arkadaşımız, bir takipçimiz, takipçim bana demiş ki e, yeşile değmeme şeyi çekmiştin ama yeşil kıyafet giymiştin, yani yeşil yeşilimsi şeyler giymiştin demişti. E, ben de diyorum ki ona, ama ona değmiyoruz arkadaşlar yani. E, sonuçta giyeceğiz sadece. Neyse şimdi yeşil giyim, ay turuncu giyineceğiz zaten. Mesela bu turuncu değil şu an. Bunu giyeceğim. Üst olarak, ay alt olarak altımız mük bence. Burada bu ayakkabıyı nereden aldığımı sormuşsunuz. Arkadaşlar şey pompon kız paketinden almıştım. Çok güzel bir paket. Ee, geçelim. Şimdi o zaman geçelim burada. Ee, hedefimiz ne arkadaşlar onu söyleyelim. Elmas ve para kasmak. Şimdi geçelim.
Evet, şimdi ilk öncelikle günlükleri yapacağım. Haftalıkı yapamıyorum. Ee, yapabilirim ya da bilmiyorum. Denerim onu da. Şimdi ilk öncelikle ya da günlük değil de pizza, e, pizza diyorum. Pizzada turuncu var arkadaşlar. Ee, meyve toplama görevini yapalım. Ben bir tane yapmıştım. Burada hiç turuncu yok. Ee, o yüzden rahat rahat yürüyebilirim ama dikkatli <laughs> olmak lazım. Ee, şu an topladığım elma sanırım. Onların üstündekiler sarı. S- e, turuncu olsaydı <laughs> alamıyordum. O yüzden bunu da oynayamazdım. Şimdi geçelim. Bu arada başka hangi rengi yapayım? Yoruma, yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şöyle değmemeye çalışıyorum. Zaten burada hiç turuncu yok. Takipçim e, turuncuya değme demiş ama hiç turuncu yok. <laughs> Değmiyorum rahatlıkla. Sadece bir de kule, kulede var. Ora, oraya dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten kuleye de gitmeyeceğiz sanırım. Gidebiliriz de bilmiyorum görevlere göre. Ee, şimdi ben şöyle şunları da toplayayım. Bundan bir tane toplamıştım ama olsun. Aldım yine de. Ee, burada biri böyle bir şey yapıyor <laughs> anlamadım. Ee, git, anlamadım gitti. Şimdi gidelim. Ay, burada turuncu var mı? Yok, tamam. Yani korka korka gidiyoruz arkadaşlar artık. Hayvan e, çıkartmayacağım. Burada bir tane bin iki yüz altın kazan üç yüz altın verdim. Buradan da yapacağız. Naneyle kabarcıklı çay iç bla bla şeylerini yapacağız. Şimdi geçelim. Burada sarılar falan var. E, değmiyorum çünkü sarı e, turuncunun bir rengi değil aslında. Ama sarı çok turuncuya benziyor. O yüzden e, böyle karıştırabilirsiniz diye bu bir sarı diyorum. E, şu lambalar turuncu sanırım. Onlara değmemeye çalışacağız. Zaten kafam boyum ona yetmiyor. Ona değmiyorum. Evet, geçelim. Şöyle yapalım. Ee, arkadaşlar burada evet, bir dakika. Ee, bu kodu da bulamazsınız. İpucu vereceğim yine. Ben gene düştüm ama inşallah burada yoktur. Evet, yokmuş. Burada arkadaşlar benim en sevdiğim renk yeşil. Artık siyah seviyordum eskiden ama şu an yeşil seviyorum. Geçelim. Ee, karpuz, karpuz toplamayı unutmuşum. Bravo bana. Görmedim. <laughs> Evet, şöyle gelelim. Paramızı alalım. Sürpriz kutu. sekiz yüz elli altın, bir elmas. Tamam, gayet iyi yani sıfır elmastan daha iyi. Bir de bence bir e, fotoğraf çekilelim. Şöyle. Nerede, nasıl çekilsek acaba? Onu düşünüyorum.
Yok ya da şöyle çekilelim. Evet, şimdi burada ben bir tane... Ay bunu koydum yanlış yere. <laughs> Şunu sil. Şimdi burada ben bir tane bug yapacağım. Daha silemedim onu tabii. Bir dakika. Silmeme izin vermiyor. Yani bununla mı kalayım yani? Kötü değil mi? Şöyle. Evet. Tamam. Şöyle ve bunu da şuradan hemen sil tam. Ne yaptım ben? Fotoğrafı sildim. Bir dakika, en baştan çekilmem lazım. Güzel olmadı mı? Yıldızla yaptım. Ama arkadaşlar bunun yapımını isteyenler olursa yorumlara yazmayı unutmasın. Ben de e, ona, onlara yani soran takipçime özel e, video olarak yaparım. Bu da so- fotoğraf çekme bug'ı, fotoğraf düzenleme bug'ı. Burada yine de dokuz yüz, ay, üç yüz doksan yedi takipçi olmuşuz. Toplam e, iki, ay, pardon, üç abone kalmış. Ay ya takipçi kalmış. E, takip ederseniz çok sevinirim. dört yüz olmak üzereyiz Uni'de. Şimdi evet. Son olarak bunu da alıyoruz ve gidiyoruz. Şimdi bu görevleri yapacağım. Şimdi arkadaşlar göle gir görevini yapacağım. Geçelim. Turuncuya değmemem gerekiyor. Hiçbir yerde turuncu yok. Çok kolayca gidebiliyorum. Evet, şurada var aslında. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ana, ha, bunlar turuncu sandım. Ah, ah, deniz. Ya da şuradan da atlasak mıydık ya? Yok ya da burada şimdi turuncu vardı. Uğraşmayalım. Yüzdüm. Şöyle paramızı alalım. Ee, Sadık dostunu plazaya getir. Ee, bir dakika pet çıkaralım. Ya bir tane çıkaralım. Rayna gel bakalım. Arkadaşlar bir de düzenleme bildirimi gelmiş. Özür dilerim. Şimdi geçelim. Plazaya git götürmesi istiyormuş. Götürdüm. Ana para verdi. Rayna senin sayende para verdi bana. Evet. Arkadaşlar videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay. Kodu bulan kodu yorumlara yazsın.